Ya gerçekten ya o kadar çok üzülüyorum ki yazık günah senin kızına ya. Kim neden yaptı? Niçin öldürür? Nasıl kıyar? Yani çok vicdansız bir insanmış. Yani zaten yani yazıklar olsun, Allah kahretmesin ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Gamze Sakallıoğlu cinayetiyle devam ediyoruz. Teyze Gülümser de rüyasında görüyormuş sürekli Gamze'yi. Dün de rüyasında kaç 7-8 yaşlarında görmüş teyzesi.
Evet, gör, bugün de aynı gördüm.
Evet ama bugün çok önemli, bugün daha yeni görmüş. Önemli, çok önemli bilgiler ve iddialar var. Enteresan bilgiler var. Görkem, kuzeni Görkem'in söyledikleriyle Görkem bize paylaştığın bazı bilgilerle söylediklerinin arasında çelişkiler var. Biraz hepsini soracağım ben sana onların. Ama önce kızınız Fatma, kocası Durmuş bir gelsin. Ben Durmuş'la ilgili olan bilgiyi açıklayacağım size galiba Ramazan'la ilgili. Gelir misiniz lütfen Fatma ile Durmuş? Merhaba.
Merhaba. Hayırlı yayınlar.
Selamlar. Teşekkürler, sağ olun gençler. Buyurun bakalım.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Bu arada Durmuş'un bel fıtığı sorunu varmış gerçekten.
Merhabalar.
Dolayısıyla zaman zaman ayağımı uzatabilir miyim diye benden izin istedi. Ben de onun adına sizden izin istiyorum. Dolayısıyla yanlış anlamayın lütfen. Bel fıtığı olduğu için zaman zaman oturuş pozisyonu değiştirebilir. Yanlış anlaşılmasın.
Sağ olun.
Çünkü zaten ciddi bir suçlamayla karşı karşıyasınız iddialarla. Aileniz daha doğrusu Ramazan. Şimdi o yüzden mümkün olduğu kadar rahat oturmaya devam edin. Biraz bilgiyi açıkladıktan sonra istediğiniz kadar daha da rahat oturabilirsiniz mesela.
Evet, evet.
Şimdi ben ama onun öncesinde ben Görkem'e soru sormak istiyorum. Sevgili Görkem, dün senin işte birlikte Gamze, sen, hepiniz Ramazan bir grubunuz var ya.
Hı hı.
Tesadüfe bak, sadece orada Durmuş senin kardeşin Ramazan var. Kızlar ve Ramazan var. Tamam mı? Yani bundan Fatma mesela senin rahatsız olmaman da benim için hala ilginç. Yani insan bu bilgiden, gruptan senin ne zaman haberin oldu? Ne zaman haberdardın sen? Kardeşin ve kaynının işte Görkem'in kuzenlerinin bir WhatsApp grubu olduğunu ne zaman öğrendi?
2020'de kurdular zaten. Biz oradayken kurdular WhatsApp.
Ha, demediniz mi? Yani bu kızlarla bu Ramazan'ın WhatsApp grubuna biri 36-37 yaşında adam, Gözlem 20 yaşında, çocuk 15 yaşında. Sen daha büyük, kaç yaşındasın Görkem?
24.
24 yaşında. 3 tane kız orada, bir iki tanesi de çocuk neredeyse. Ne işi var bu Ramazan'ın bu grubunda? İnsan bir sorar ya.
Ramazan o zaman bir ay bizim yanımızda işte Ramazan ayında kalmıştı.
Ya bir ay
İftarı beraber açıyorduk. O zaman bu artık ayın sonuna doğru açtılardı. Sonra zaten Ramazan bir daha köye sık sık gelmez oldu zaten.
Ramazan orada kızlara yürümüş yani. Neler yapmış neler yani.
Yani.
Şimdi gelelim. O grubu ne zaman kurdunuz bir daha sormak istiyorum. Ne zaman kuruldu? Ne zaman? Doğru hatırla ve doğru şeyleri söyle Görkem.
Ne zaman kurdular? Geçen yaza doğru, kışın, yani sezon sonuna doğru. İlk baş yazın ortasında bir grup kurdular.
Hı.
Onu dağıttılar zaten. Tekrardan başka grup açtılar. Kendi adını açtılar onun. 3 grup.
En son o grupta sen vardın.
En son grupta ben yokum. Ondaki önceki grupta ben vardım. Ondan sonra ben çıktım. Ondan sonra zaten şey yoktum. Ondan sonra 2021 Aralık ayında mı ne açmışlar tekrar.
Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bir daha istedim ben bu grubu.
Tamam, ben ne attım Vadiye Hanım'a şey yaptım.
Aralık yani Doğan ayı Aralık 21'de kurulmuş grup.
Evet. Ondan öncesi yazın bir grup vardı onların. Dağıttılar zaten.
Evet.
Ondan sonra tekrar bir grup açtılar. Onda ben yokum zaten. Onda sadece kardeşim Gözlem, Gamze, Ramazan 3 vardı zaten.
Şimdi sen gruptan ne zaman ayrıldın?
Ya yazın ayrılmışımdır. En son bayağı olmuştur çünkü.
Şimdi 24 o grupta o zaman en son çok yaşayın. En son Gözlem, senin kardeşin var, Ramazan var ve rahmetli Gamze var.
Hı hı.
Doğru mu? Şimdi grubun açıklaması, simgesi daha doğrusu 24 Ocak'ta Gamze'nin öldüğünde öldürüldüğü gün değiştirilmiş.
Bilmiyorum.
Hı?
Hani onu bilmiyorum.
Öldüğü gün biri oraya giriyor. O WhatsApp grubunu simgesini değiştiriyor.
Bilmiyorum. Onu
Daha önce simgesi neymiş?
Biz daha önce onlar da biz de bilmiyoruz.
bilmiyorum. Daha önce simgesini hiçbir şekilde bilmiyorum. Çünkü orada 3 kişilerdi. Gamze, Gözlem, Ramazan vardı.
Tamam, Gözlem, o gün Gamze ölmüş 24 Ocak'ta.
Hatta ben 5 Hı hı.
Sabah bulunuyor ya cesedi, annesi buluyor, Turcan buluyor.
Evet.
Gamze ölmüş.
Tamam.
İnsanın aklına WhatsApp grubunun simgesini değiştirmek gelmez yani.
Şöyle bir şey söyleyeceğim Didem Hanım. Gamze ölmeden önce gecesi saat 12 gibi mi ne bir Instagram hesabında video paylaşmış mesela tırlar hakkında.
Yönetici kimse o yapmıştır onu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen benim telefonumda mesajlar var demişsin arkadaşlarımıza.
Tamam, Vahide'ye attım ben onları.
Tamam, bu mesajları sana Gözlem mi verdi bunları?
Evet, Gözlem attı bana. Ben istedim çünkü ondan.
Sonra da Gözlem konuşmaya karar verdi hanımefendi yani. Mesajları gönderdi. Ama gönderirken de zorla, bak Gözlem çok kritik bir isim.
Zorla ama onu da zorla.
Şimdi o gün 24 Ocak'ta grubun yani 7.30'da ölüyor ya, kuzeni öldüğü gün neden grubun simgesini değiştiriyorsun WhatsApp grubunu? Gözlem değiştirmiş, biliyor musun?
Gözlem mi?
Evet.
Bilmiyorum.
O zaman yönetici o.
Acaba neydi?
Grubu kuran da o.
Evet.
Ne oldu
Allah.
Ne, çünkü bilmiyorum.
Simge?
Aynen öyle.
Ben bilmiyorum. Ben bir şey demek yok.
Arkadaşlar grubun simgesi neymiş?
Ben bilmiyorum.
Bana onu söyler misiniz? Grubun adı Manyaklar.
Hı hı.
Sonrasında grubun açıklamasını değiştirmişler. Sonrasında gülen bir yüz koymuşlar. Kız öldüğü zaman.
Bilmiyorum.
Allah.
Gözlem yapıyor bunu.
Çok üzülmüşler.
Ya cinayet var. Sabah kız ölmüş yani. Turcan kızın ölmüş.
Peki kaçta değiştirmişler?
Hayret bir şey ya. Hiç haberim yok Didem Hanım.
24 Ocak'ta saati görebiliyor musunuz arkadaşlar? 24 Ocak'ta grup açıklamasını saati göremiyoruz. Yani cinayet gecesi mi değiştirildi o zaman?
İşte
Ne bileyim ben yani.
Bilmiyorum.
Yani 7.30'da değiştirildiyse daha da fena yani.
Vallahi hiç bilmiyorum o konuda.
Bunu o zaman gözleme bir zahmet sorarlar yani, jandarma sorar.
Gözleme ben bağlan
Ya İlla ki.
Yani sorsun yani.
dedim. İlk başta bağlanacaktı ama sonradan yine karar değiştirmiş.
Evet, bu görüntüleri göndermiş yani bize. Şeyleri, WhatsApp yazışmalarını.
Tamam abla bağlanacağım diyordu ama sonra fikir değiştirmiş.
Şimdi bu bir tesadüf mü sizce peki?
Bence değil.
Bence değil.
<laughs> bilmiyoruz o.
Bir şey biliyor, açığa çıkmasın diye kendisi de gün yüzüne çıkmak istemiyor.
Yani ya da Gamze'nin ölümünden mutlu olmuş yani. Başka hiçbir açıklaması yok.
Yani tabii ki
Saati önemli tabii ki.
Yalnız
yani.
Tabii ki de, tabii ki de.
bir şey duydum. Bana bunu Zahide açıkladı.
O da biraz bir şeyler biliyor yani.
Zahide açıkladı.
Evet.
Gamze öldükten ertesi gün mü bunlarla beraber Ramazan berabermiş.
Ha.
O zaman demiş ki Ramazan söylüyor bunu şeye, Gamze, Zahide duyuyor Ramazan'ın ağzından.
Orada konuşurken mi?
Ablası yani, Gamze'nin ablası zaten.
Gözlem de demiş ki 16 yaşındaki çocuk öldü gitti, ben de ölmek istiyorum demiş.
Allah Allah.
Evet.
Hayatına son vermek istemiş.
Neden?
Ne zaman demiş ama?
Onu sizinle beraber durarken konuşurken duymuş Zahide bunu.
Ne zaman demiş ama?
Zahide söyledi bana.
Ne zaman?
Ne zaman söylemiş ona?
Peki
Cenaze günleri.
Bilmiyorum.
Gözlem'in bir şey
O
Cenazede mi söyledi?
soracağım. Bir saniye
gün de
Cenazeden sonra mı söyledi?
sakin olun.
Zaten hayır.
Gözlem'in kullandığı hat kimin üzerine?
Biri abisinin üzerine, biri de okul arkadaşının babasının üzerine olması lazım.
Abisinin, senin de abin.
Ya yok kardeşim. Olan kardeşim.
Kardeşin. Emin misin?
Evet.
Şimdi benim bildiğim Gözlem'in kullandığı hat ama uygulama telefonlardan uygulamalara bakıldığında Ormancı Ramazan adına kayıtlı olduğu görünüyor. Gözlem'in kullandığı bir hat. Ya.
Aa.
Bilmiyorum ben çünkü abisi aldı diye biliyorum bir tanesini.
Bilmiyorum.
Bir tanesi de okul arkadaşının diye biliyorum. Çünkü bana öyle söyledi.
Şimdi şöyle bak, şimdi bakın.
Dün ben de konuşmuştum. Dün bana da aynı şeyi söyledi.
Şimdi Gözlem'in
Doğru söylemiyor ki hiçbir zaman şeye Gözlem doğru söylemedi ki.
Hiç kimse doğru söylemiyor ki.
Bir dakika amca dur.
Gözlem'in bunu açıklaması lazım bize.
Tabii ki.
O hat Ormancı Ramazan, bir senin kardeşin Ramazan adına kayıtlıysa Ramazan o zaman Gözlem'e bayağı bir şey bonkör
Tabii ki de yani.
Yakınlık
davranmış. Yakın ötesi,
Yani zaten
yakınmış yani.
yakınlık davrandı.
herkes öyle davranmış.
Didem Hanım şunu söyleyeyim.
Yakınmış yani.
Ramazan buraya İstanbul'a gelene kadar zaten samimilerdi. Samimilerdi. Bayağı bir çok samimilerdi hatta. Ramazan buraya geldikten sonra gözümü zaten engellemiş Ramazan kendisi.
Sordum ben onu. 2 günlüğüne engelledi.
Evet.
Ben ona kızdım. Hani ben mi demiş yaptım dedi. O da hayır, Gözlem demiş ki hani sen öldürebilir misin falan demiş.
Gözlem mi Ramazan'a kızıyor? Ha.
Gözlem Ramazan'a aşk olsun Gözlem sen de mi böyle düşünüyorsun demiş. O yüzden Ramazan bunu engellemiş. Sonra da Gözlem diyor ki 2 günlüğüne engellemiş bana kızdığı için de. Sonra kaldırdığını söyledi. Dün konuştum daha akşam.
Valla Gözlem'in kullandığı hattı kimin üzerine kayıtlı olduğunu söylemesi vicdanen ve ahlaken gerekiyor. Bu yayınları da takip ettiğini biliyorum Gözlem.
Evet.
Eğer sen bazı bilgileri saklıyorsan, o hat gerçekten de iddia edildiği gibi Ramazan üzerine kayıtlıysa o zaman sen de bir şeylerin içinde olabilirsin.
Demek.
Sen de eğer bu olay cinayet Ramazan'a doğru gidiyorsa ki oklar onu gösteriyor çok kuvvetli bir şekilde, şu an için öyle duruyor. O zaman senin başında yanabilir yani. Lütfen sen de lütfen bildiklerini anlat. Senin üzerine kayıtlıysa, pardon Ramazan üzerine kayıtlı olduğu ile ilgili çok kuvvetli bir ihbar geldi. O zaman sen bununla ilgili bilmiyorum yani paçayı kurtaramazsın yani. Paçayı kurtaramazsın.
Ben ona çok söyledim.
Gelelim.
Bence de öğrenelim yani.
Okuldan geldikten sonra söylüyorum. Git jandarma ifadeni ver diye.
Ya canlı olarak bağlanmak istemedi.
Gelelim asıl bombaya.
En azından dedim ben ihbar hattını ara ki dedim ben. Oradan bari sesini duyur dedim ben. Sorulara cevap ver en azından dedim ben.
Şimdi
Tamam demişti. Sonra vazgeçmiş.
tamam, gelelim asıl bombaya. Siz cezaevinden ne zaman çıktınız Halil? Halil.
28 ha doğru 18 Mayıs'ta.
18 Mayıs'ta.
18 Mayıs'ta. Gamze'nin kullandığı hattı yedek kart çıkartıldı mı hiç?
Yok, hiç çıkmadı.
Yok.
Da
Sen çıkarttın mı Fatma?
Hayır.
Hayır.
Kim çıkarttı? Onun basisi sizin cezaevindeyken kime yetki verdiniz siz?
Ben verdi, bana verdi de öyle bir şey yok.
Fatma'ya ver.
Ben sadece bayiye borcunu ödemeye gidiyordum.
Emin misin?
Evet.
Eminim. Yani ben takip ediyorum babamın işlerini. Benden başka kim yapabilir?
Çünkü şöyle 24 Mayıs'ta bir gelişme olmuş.
Yok. Zaten babam geldikten sonra ben bir daha zaten babamın işlerini kontrol etmedim. Bir tek banka borcu vardı.
Halil bir daha soruyorum. Hı.
Bu hemen hani şey yapmaz, akıl geçirmesin diye yakındı.
Ya borçlar varsa borçlar öde kapanmasın hattı ya. Ben söyledim ona.
Yakındı. Sadece banka borçlarını ödedim. Bir daha da ben babamın işlemlerini şey yapmadım yani.
Yani telefon hattım faturalı olduğu için borçtan dolayı kapanmasın dedim.
Ne zaman ödedin borcu? Borcu ne zaman ödedin?
19'da her ayın 19'unda kredisi var.
Hı.
15'ini kredi kartı da vardı. İkisini birden ben arıyordum bankayı.
Hı.
Oradaki şeyin numarası vardı. Oradan ben yaptırıyordum.
Yani 24 Mayıs'tan önce ödedin.
Evet.
24 Mayıs'ta ne olmuş olabilir sence?
Bilmiyorum ki. Yani.
WhatsApp grubundan çıkış yapmış değil mi? Grup mesajından.
Babamın yetkisi olmadan, benim yetkim olmadan kimse babamın işesine başka bir kart çıkaramaz.
Bak Gamze ölmüş biri. Babam bunu yapmadıysa sen de yapmadığını söylüyorsun.
Hatta ben kapattırayım dedim.
Ben bir olayı bilgiyi söyleyeyim.
Babam
24 Mayıs'ta bu WhatsApp grubundan Gamze ayrılmış.
Evet, onu bana kardeşim de gösterdi.
Özür dilerim 26 Mayıs'ta. 26 Mayıs'ta grubundan Gamze
WhatsApp grubundan ayrılmış.
Hı hı.
ayrılmış.
Yeni daha.
Evet. Biri Gamze adına WhatsApp grubundan ayrılmış.
Daha yeni.
Gamze öldüğüne göre, toprağın altında olduğuna göre.
Allah Allah. O zaman bunu işleyen birisi var.
Ben zaten Didem Hanım sürekli söylüyorum. Bu çocuğun telefonlar devamlı oynanıyor
İşleyen birisi var yani bunu mutlaka.
Nasıl?
hatlar bir şeyler. Ama Instagram hattını kullanıyorlar, bir resim atıyorlar, çekiyorlar, video atıyorlar, çekiyorlar.
Acaba biri bunu ancak şunu yapar.
Ama birden şu anda kullanıyor hattı.
Bakın bir lütfen dinler misiniz? Şimdi benim kullandığım bir telefon hattı var. Diyelim ben vefat ettim. Biri de benim adıma bu hattı aldı, işte şey yaptı. Hat da senin üzerine. İşte vasisi de Fatma. Ondan sonra Fatma o hattı alarak oradaki bütün yedek hat çıkartarak oradaki bütün yazışmalar, oradaki bütün görüntüler, oradaki bütün fotoğrafları, mesajları daha doğrusu
Yok etmiş.
yok etmiş olabilir. 24 Mayıs'ta, 26 Mayıs'ta ölmüş Gamze'ni, Gamze gruptan nasıl çıkacak? Ya dirildi mi bu çocuk tekrar?
Yani.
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 Bunu yapsa kim yapabilir?
Gamze'nin telefonu jandarmada değil mi?
Hı?
Ben bak bir
Gamze'nin telefonu
Yedek kart çıkartılmış olabilir. Yani grup
kere Gamze'nin faturasını ödedim. 68 lira mı civarında fişini de aldım hatta. Kendi hesaplarını teslim ettim.
ne zaman?
<clears throat> Mart aylarında falan olması lazım.
Bak 26 Mayıs'ta.
Bak ödedim, sonra ben yere gittim bak.
Telefon.
Babam cezaevindeyken ben bir daha gittim.
çok enteresan.
Onların yine biraz kredisi varmış. Mart ayında ödendi. Bu sefer ben bir daha ödeme yapmadım.
Ya tatlım benim, şimdi tek vasi sensen, bütün her şey senin üzerineyse, baban da böyle bir şey yapmadıysa o zaman yedek kartı kim çıkardı ve gruptan kim çıktı? Gamze rahmetli adına, yani Gamze toprağın altından çıkıp dirilmediğine göre biri onu
Didem Hanım,
Yedek
yaptı yani.
ben Mayıs'ın içinde gittim çocuğun borcunu ödemek için, telefon borcunu, borcu yok dediler bana.
kartı.
Yedek kart çıkartmadın değil mi?
Hayır.
Yok yok, kart çıkarma, sadece borcu yoktu dediler.
Bunu ancak halattır sözü geçen birisi yapmıştır.
Şey vardı mesela, şöyle bir şey vardı.
Söyle Durmuş.
Başka türlüye vermezler yani.
Hayır, otomatik ödemeler vardı mesela.
Onlardan hani bazıları iptal ettireyim dedi.
Hayır, sadece elektriği, evin elektriğini iptal ettirdim.
Ya ben anlatabildim mi? Bir daha söyleyeyim mi? Şimdi WhatsApp grubun var ya,
Anladık da hani-
Ben anladım onu.
sen ölmüşsün ya. Sen öldükten birkaç saat
Tamam, anladık da.
Kartının aynısından başkası çıkartmış diyor yani.
Tamam başkası çıkartmış da yani.
Kim yapmış olabilir diyor.
Öyle bir yetki, onlara imza yetkisi yok. O anlamını, onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, benim telefon şeylerini babam o
Onlara imza yetkisi yok.
yok.
Bir dakika, aynı anda konuşmayın.
Vermemiş.
Gidiyor, senin şifreni bilen yapar.
Yani.
Ben bak evin internetini
Biz eve bırakıp gidiyoruz ya telefonu.
Hayır hayır, Gamze'nin şifresini bilen, tamam mı?
Tamam bak anlatıyorum.
Gamze'nin şifresini bilen kişi, telefonu kullanan bilen kişi.
Evet. Evet.
He.
Ben işe gittiğim zaman telefon evde kalıyor.
Ben otomatik ödeme
Daha işe telefon götürmüyoruz.
Yani o telefonda o WhatsApp grubundan işte çıkıp oradaki bütün bilgileri silmek istemiş.
çok kesiliyor diye bunu
Evet.
Onu bilen biri.
Ya acayip ilginç.
yani tabii yani.
Bunu yapsa Ramazan yapar, Nazlı yapar. Başka kimse yapmaz.
Ya Nazlı.
Tek bildiğin Evet. Nazlı.
Nazlı nasıl hat çıkarttı?
Ya Nazlı hattını... Ben çok özür dilerim, bir şey
Ya yarın
Sen
söylemek istiyorum.
hangi
Funda Hanım
Mehmet Ali Bey, siz kime vekalet verdiniz Fatma haricinde?
telefon çık? Fatma'ya verdim ben.
Fatma
Avukatınıza verdiniz mi?
Verdim.
avukata verdik.
Avukattan böyle bir şey istediniz mi?
Yok istemedim.
Avukat avukatlık için vekaletname aldı sadece.
Hayır.
Şimdi oraya özel yetki yazılabilir.
Tabii.
Hayır.
Yok yok öyle bir şey istemedim.
İstemedik. Ben istemedim.
Emin miyiz?